Aşağıda üzerinde Supremum yazılı bir ışıklı tabela verilmiştir. Üzerinde Supremum yazılı ışıklı tabela sisteminde önce en başta bulunan S harfi 4 saniye yanıp sönmektedir. Şöyle bir yazalım. Daha sonra U harfi 3 saniye yanıp sönmektedir. Bu şekilde sırasıyla sessiz harfler 4 saniye, sesli harfler 3 saniye yanıp sönmektedir. Sessiz, sessiz, sesli, sessiz, sesli ve sessiz. Tamamdır. Sistemdeki tüm harfler tek tek yanıp söndükten sonra 6 saniye boyunca tüm harfler yanıp sönmektedir. Tamam, her biri yanıp söndükten sonra artı bir de 6 saniyede aynı anda hepsi yanıp sönüyor. Ve tekrar en başta bulunan S harfi 4 saniye yanıp sönerek sistem çalışmasına devam etmektedir. Yani burada bir periyot geliyor. Buraya kadar olan kısım sürekli tekrarlıyor. Bu sistemde U harfi yanıp sönüyorsa sistemin çalışmaya başlamasından itibaren geçen süre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen periyodumuzu bulalım. Buradaki sayıları topladığımız zaman 7, 11, 15, 18, 22, 25, 29, 35. Demek ki 35'in katlarında sistemimiz başa dönüyor. Şıklar 400'lü sayılarda. Bir 35'in katlarından 400'e gidelim. 2 ile çarpsak 70 olur. Buradan bir de 6 ile çarpsak 420 olur. Tamam, 420'ye geldik. 420'nin üzerine ekleyebilirim. Mesela 4 eklesem 424'teyken S harfi çalar. 3 ekledim. 424 ile 427 arası yine bizim işimizi görür. Şıklarda sanki hala daha yakın değiliz. Bir de şurada U var. Pardon. Bir de şuraya gelelim. 4, 8, 11, 15 daha ekleyelim buraya. 427'ye 15 daha eklersek 442. 442. Çünkü şu aralığı şıklarda bulamadım. Burada da 3 saniye U harfi yandı. 445. Bakalım bu aralık şıklarda var mı? Evet, 444 B şıkkı doğru cevap gelmiş oldu.